Gazeteci Salih Şahin'in bu haftaki konuğu, Türkiye'nin en başarılı Büyükşehir Belediye Başkanlarından CHP Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı ve Hatayspor Onursal Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş. Hatay'da 3 dönemdir Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan, farklı inanç ve kültürlerden oluşan halkın birlik, beraberlik ve huzur içinde yaşamasını, Hatayspor'un Süper Lig'e yükselmesini, Hatay'ın farklı spor dallarında Türkiye ve dünyada tanınmasını sağlayan ve Türkiye Cumhuriyeti halkının aradığı Cumhurbaşkanı niteliklerine sahip olan Doçent Doktor Lütfü Savaş, gazeteci Salih Şahin'e önemli açıklamalarda bulundu. Hataylı iş insanlarından oluşan heyetle Hatay'ın Almanya'daki kardeş şehri Aalen'de bir dizi görüşmelerde bulunmak ve 1 Nisan'da açılışı yapılacak olan Expo 2021 fuarına kardeş şehir Aalen'in Büyükşehir Belediye Başkanı Frederick Brüting'i davet eden Başkan Lütfü Savaş'a mikrofon uzatan Salih Şahin'in keyifli röportajını izliyoruz.
Bugün Almanya'nın Aalen kentinde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı ve Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş Bey'le birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Burası bizim şehrimiz. Her ne kadar Hatay'dan geldiysek de 26 yıllık kardeş şehrimiz. Kendimizi burada kendi şehrimizdeymiş gibi görüyoruz.
Başkanım, bugünkü ziyaretinizin amacı ne? Tabii ki Hatayspor konusuna da geleceğiz, Expo'ya da geleceğiz. Buyurun.
Bugünkü ziyaretimizin esas amacı bir Expo'ya Aalen şehrimizin başkanını ve yönetimini davet etmek. İkincisi Hatay'la Aalen arasındaki ticari ilişkileri geliştirmek. Üçüncüsü de özellikle üniversiteler olmak üzere eğitimde işbirliği yapmak. Bugün eğitim alanını gezdik, üniversiteyi gezdik. Çok güzel, inovatif bir üniversite. Gelişime açık. Bizim üniversite, teknik üniversiteyle bu üniversiteyi kardeş yapıp öğrenci değişimi ve teknolojik alışveriş konusunda birbirleriyle alışveriş yapmalarını sağlamak istiyoruz. Yarın da Aalen Ticaret Odası Başkanı ve ekibiyle birlikte bizim Hatay'daki ticaretin ve iş dünyasının dinamiklerinin başkanlarını getirdik. Onları buluşturacağız. Tabii ki Hatay Expo'yu yapıyor. Expo'ya davet ediyoruz ve Expo'nun bir ucundan tutan Aalen kardeşimize de geldik burada hem işbirliği konuları konuştuk hem de onları davet ettik.
Peki başkanım, hazırlıklar nasıl gidiyor? Çok önemli bir proje. Biliyoruz sizin çok önemli çalışmanız var bu alanda. Neler söyleyeceksiniz? Hangi aşamada?
Hazırlıklar gerçekten iyi gidiyor. 320 dönüm arazi içerisinde bundan sonraki süreç içinde de kullanacağımız, yani 3 yaşından tutun da 90 yaşına kadar her insanın bütün beklentilerini karşılayacak bir organizasyon peşindeyiz. Bundan sonra da bu organizasyonu yaptığımız alanlar Hatay'da festival ve fuarların merkezi olacak. Eğitimin, kültürel faaliyetlerin, müziğin, folklorun, iş dünyasının, el sanatlarının birçok alanda hem temsilcisi olacak hem merkezi olacak. Hatay'a çok şey katacak. Hatay'ın marka değerini yükseltecek. Hatay'ın ekonomisine bundan sonraki süreç içerisinde büyük bir zenginlik katacak.
Peki hazırlıklar nasıl gidiyor? Reklam çalışmalarınız hangi aşamada? Ne kadar kişi bekliyorsunuz ve ulaşabildiniz mi o kadar insana, o kadar ülkeye?
Gittikçe ulaşıyoruz. Tabii şu anda gittikçe bu reklam kısmını uluslararası arenada daha da arttıracağız. Ulusal bazda şu anda bayağı insan orada expo olacağını biliyor. Bir reklam şeyi yaptık. Organizasyonu o bitti. İkinci aşamaya geçiyoruz şimdi. İnşallah buralarda da Hatay'ın eksposunu herkes duyacak. 2 milyon civarında insanın katılmasını bekliyoruz. Tabii ki pandeminin geldiği noktada bu konuda etkili olacak ama Nisan ayına kadar bu dördüncü aşamanın da biteceğini, hafifleyeceğini, birçok ülkede artık pandeminin pandemi seyrinden normal hastalık seyrine gerileyeceğini düşünüyoruz.
Tabii ki Expo'ya tekrar geleceğim. Hatayspor'dan biraz bahsedelim. Başkanım, gerçekten siz Hatayspor'un Süper Lig'de böyle başarılı olacağını tahmin ediyor muydunuz?
İnanmak başarmanın yarısıdır. Biz ilk günden beri, bu işe başladığımızdan beri Hatayspor işte 3. lige düşerken aldık. Ekonomik olarak borç içindeydi. Sıkıntıları giderdik. Şu anda Süper Lig'deyiz. İkinci yılımız. Tabii bütün amacımız bu sene ilk onda bitirmekti ama ilk dörtte bitirip de Avrupa'ya gidersek çok mutlu olacağız. Orada da başarı için mütevazi şartlarımız, özellikle ekonomik şartlarda mütevazi şartlarla başarılı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii spor bir yaşam tarzıdır. Hatay'da sadece Hatayspor yok. Kadın basketbol takımı var. İki defa Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı aldı. İşitme engelli takımımız var futbol. Geçen yıl Türkiye dördüncüsü oldu. Handbol takımımız var. 3 yıl üst üste lig atladı. Şu anda Süper Lig'de orta sıralarda. Bizim satranç takımımız var. Süper Lig'de iki şampiyonlukları var. Türkiye'de bir üçüncülükleri var. 2 yıldır pandemiden dolayı şampiyona yapılmıyor. Bunun dışında kadın futbol takımımız var. O da Süper Lig'de. Yeni başladık ama inşallah bu sene düşmeden bitiririz onu da. Yani Hatay'da spor üst seviyede yapılıyor. Ben Hatay'da belediye olarak biz çok katkı sağlıyoruz. Çok güzel bir spor kompleksi yaptık. Türkiye'de başka o kadar kompakt 23 branşın aynı anda çalışıldığı bir spor salonu yok.
Bu da bize büyük katkı sağlıyor. Özellikle salon sporları ve bireysel sporlar konusunda.
Aynı zamanda ben bir Hataylı olarak da Hatay'da farklı kültürleri, farklı inançları, farklı toplumları bir arada kardeşçe yaşatmayı da başardınız. Ötekileştirme yok, kopukluk yok.
Biz şu anda Hatay'ımıza hizmet etmekten mutluyuz. Hatay'daki bu dediğiniz kavramları ortaya çıkartmak, bunları geliştirmek, sahiplendirmek tabii insan olarak bizi mutlu ediyor. Biz yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz ve Hatay'daki birçok rengin Hatay'da olmasının Hatay adına bir şans olduğunu düşünüyoruz. Hatay'daki bu zenginliğin de dünya ile paylaşılmasını istiyoruz. Hatay'daki her renk bizim için kutsaldır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin has evladıdır, birinci sınıf insanıdır. Biz bütün renklerimizden memnunuz. Bütün renklerimiz şehrimize ve ülkemize önemli katkılar sağlıyor.
Peki son olarak Expo ile ilgili buradaki vatandaşlarımıza bir mesajınız var mı? Bir görev düşüyor mu Expo'nun tanıtımı ile ilgili? Buyurun.
Şimdi Expo bizim ortak paydamız. Sadece şehrimizin değil, bölgemizin ve ülkemizin ortak paydası. Şu pandeminin yüksek seyrettiği, aynı zamanda ekonominin dibe vurduğu dünyadaki bu dönemde bizim yapmış olduğumuz bu Expo öncelikle Hatay'daki kardeşlik bağlarını tüm dünya ile paylaşmak ve komşumuzdaki yangını söndürmek adına, barış adına adım atmak ve bütün bizim zenginliklerimizi dünya ile paylaşmak için yapıyoruz. Ve herkesi sadece vatandaşlarımız değil, Avrupa'da yaşayan, dünyada yaşayan herkesi o Medeniyetler şehrine, Medeniyetler Bahçesi adında yapacağımız Botanik Expo'muza bekliyoruz. Gelsinler, Hatay'daki zenginliği görsünler, görürken de mideleri bayram etsin. Çünkü biz UNESCO tarafından tescillenmiş bir gastronomi şehriyiz. Bu lezzetten herkesin nasiplenmesini bekliyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese hem teşekkür ediyoruz hem Hatay'a bekliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz hemşerimiz olarak. Sizi de Hatay'a bekliyoruz.
İnşallah geleceğiz. Sağ olun.